Buraya dana pasta eklememiz lazım, böyle olmamış çünkü.
Azra.
Aa, Cenk, canım hoş geldin.
Herkesi buraya toplar mısın hemen?
Niye, ne oldu ki?
Azra soru sorma lütfen. Herkes burada olsun.
Tamam.
Cenk. Hayırdır oğlum, gerginsin?
Anne soru sorma şimdi bana. Herkesi burada istiyorum. Çok acil meselemiz var. Sumru nerede?
Buradayım. Hep buradayım. Ne oldu? Kapılar falan da kapanmış.
Çok önemli bir meselemiz var. Hep beraber konuşacağız. İnternette gezinen videoyu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Kesin görmüşsünüzdür. Üzülerek söylüyorum ki maalesef videoyu içimizden biri paylaşmış. Yani bizim ailemizden gördüğümüz biri. Bizim ekmeğimizi yiyen biri.
Cenk, emin misin oğlum? Bak sonra kimsenin kimse...
Anne ben bitirmedim. Lütfen. Video restoranımızın rezervasyon yapılan mail sisteminden yayılmış. Güvenlik kameralarını falan da inceletiyorum şimdi. Kişinin kaydı alırkenki görüntülerine ulaşmaya çalışıyoruz. Umarım ulaşacağız.
İyi de Cenk Bey, kurumsal maile herkesin girme yetkisi yoktu bildiğim kadarıyla.
Haklısın şef. Haklısın ama maalesef bizim sistemimizden yayılmış video. Buradan servis edilmiş. Yani kısacası hepiniz zan altındasınız. Bence bu işi kendi aramızda çözelim. Suçlu kimse suçunu itiraf etsin. Konu kapansın gitsin bence. Peki. Suçluyu bilen var mı? Sanırım benim yapacağım bir şey kalmıyor artık. Polise sevk etsem muhtemelen daha kötü şeyler olacak. O yüzden bunu biz çözelim. Telefonları toplayalım. Telefonlarınızı bilgi işlem departmanlarımız inceleyecek bu arada.
Cenk, biraz fazla olmadı mı sence de bu?
Bu arada telefonu vermekte kimse zorunlu değil. Herkesin kendi inisiyatifine bırakıyorum. Ama polis geldiğinde biliyorsunuz daha farklı bir prosedür uygulanacak.
Yani Cenk. Pardon, Cenk Bey. Ama bunlar bizim özel eşyamız ya hani.
İstersen polise sevk edelim beni. Daha kötü şeyler olacak biliyorsun.
Ver, ver.
Tamam.
Bu arada merak etmeyin. Suçlu bulunduğunda herkese yeni telefon alacağım ben.
İnşallah bu çirkinliği yapan hemen ortaya çıkar.
İnşallah şef. Arkadaşı verelim telefonu.
Heh.
Sizden de alalım.
Ne? Ben ne vereceğim şimdi?
Bir korku mu var Sumru?
Allah Allah, kimden korkum olacak? Ama herhalde ortak olduğum restoranı da lekeleyecek değilim, değil mi?
O zaman ver telefonunu, uzatmaya gerek yok.
Annene sorsana. O versin. Madalyalık hareket.
Sumru, ya telefonunu ver ya da polise sevk edeyim. Sen kararını ver hadi.
Uğraşamayacağım sizle. Buyurun efendim. Aa, kutuya koyayım bir dakika. Buyurun efendim.
Cenk! Sence de biraz ağır olmadı mı bu?
Ağır olan ne?
Telefonları toplamak falan. Biraz onur kırıcı oldu bence.
Ne yapsaydım? Azra ne yapsaydım? Polisi çağırsaydım gerçekten hepsini karakola mı çektirseydim?
Ya tamam da belki bizimkilerle konuşsaydın bir...
E konuşunca ne olacak ki? Suçunu itiraf mı edecek?
Tamam belki etmez anlıyorum ama böyle de olmadı yani. Ayrıca ben buradan birinin olduğunu da düşünmüyorum. Cenk bak bu insanlar bize ihanet etmezler.
Azra ben kafama göre mi geldim buraya? Kayıt buradan alınmış, buradan atılmış. Kadir inceledi diyorum her şeyi ya. Sen neyini savunuyorsun ki hala insanların? İçlerinden biri yapmış işte. Gayet açık. Senin de telefonunu inceleyeceğim. Sonra bana bozulma bu yüzden, tamam mı? Çünkü ben kimseye güvenmiyorum.
İncele tabii. İstediğin kadar inceleyebilirsin. Ama bak güvenmiyorum deme, biraz ağır oluyor.
Gel buraya gel. Hemen de alınıyormuş ya. Şaka yaptım.
Ya yapma işte böyle şakalar. Kırılıyorum, görmüyor musun?
Bak bir tanem. Benim son zamanlarda yaşadığım şeyleri çok iyi biliyorsun. Şahit oldun hepsine. O yüzden benim bu işi çözmem lazım. Yoksa arkası gelecek, devam edecek. Anlıyorsun değil mi beni?
Anlıyorum. Tamam sen de haklısın biliyorum. Bence de bulunsun bunu her kim yaptıysa.
Neyse. Akşam ben seni almaya gelirim zaten. Görüşürüz.
Ben kendim geçerim. Sen de işine bak.
Peki. Aa, adam aramadı değil mi seni?
Yo, aramadım.
Haberleşiriz. Haberleşiriz diyorum da. Al bakalım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Allah'ım ne yapacağım ben ya?
Güvenlik kamerası kayıtları, telefonlar hepsi içinde Kadir. Hemen incelesinler.
Tamamdır.
Sen polise falan haber verdin değil mi bu arada?
Evet, görüştüm polisle. Operasyon olmayacağını biliyor. Adam aramadı dedim.
İyi süper, tamam sağ ol.
Bir sıkıntı yok değil mi? Adam Azra'yı aramamış.
Yok yok aramadı.
Ama bu adam seni arar bence Cenk. Bu adam bu işi burada bırakmaz.